Söz verdiğim gibi önceki videonun ikinci bölümüyle karşındayım. Öncekinden farklı olarak bu videoda biraz daha ekran kartlarına odaklanacağız. Tekrar hatırlatayım, eğer bilgisayarlara ilgin yoksa bu video senin için biraz kafa karıştırıcı olabilir. Bu yüzden bu videoyu izlemeden önce en azından kendi bilgisayarına bir göz atarak temel bir bilgiye sahip olmanı öneririm. Hazırsan hadi başlayalım. Öncelikle bütçe dostu bilgisayarların kahramanı A P U sistemlerle başlayalım. A P U nedir? A P U, işlemci ve ekran kartını tek bir çip üzerinde birleştiren bir işlemci türüdür. Yani belirli bir sistem değil, içinde dahili bir ekran kartı barındıran bir işlemci türüdür. A P U, tek bir işlemciden hem iyi bir işlem gücü hem de grafik gücü almamızı sağlar. Ayrı bir ekran kartı kadar yüksek performans elde edemezsin fakat uygun fiyatlı bir masaüstü arayanlar ya da uzun pil süresi isteyenler için iyi bir seçimdir. Dizüstü bilgisayarlarda bir A P U'ya sahip olmak her zaman ayrı bir ekran kartı bulunmadığı anlamına gelmez. Sadece işlemcinin belirli orta seviyede grafik yükünü kaldırabileceğini gösterir. Herhangi bir işlemcinin dahili grafik kartı hakkında daha fazla bilgiye teknik özelliklerden bakabilirsin. Genel olarak A P U işlemciler işlem ve grafik gücü arasında iyi bir denge sağlar. Bu da onları bütçe dostu veya enerji tasarruflu sistemler için uygun hale getirir. Dual Channel RAM nedir? Dual Channel RAM, işlemcinin desteklenen bir anakartla iki ayrı RAM birimini kullanmasına olanak tanıyan bir RAM düzenidir. Bu RAM düzeni bellek band genişliğini arttırarak işlemcinin daha verimli çalışmasını sağlar. Dual Channel RAM hem bütçe dostu A P U sistemlerde hem de üst düzey iş istasyonlarında oldukça faydalıdır. Ancak bu Dual Channel RAM düzenini kullanmak için hem işlemcinin hem de anakartın bu özelliği desteklemesi gerektiğini unutmamak lazım. Dual Channel dışında bir de Quad Channel RAM var. Adından da anlaşılacağı gibi dört RAM kanalıyla oluşturulan Quad Channel RAM, dört RAM yuvasını ve dört adet RAM'i destekler. Quad Channel RAM ile bellek band genişliğini dört katına kadar çıkarabilirsin. Şu anda bu özelliği destekleyen işlemciler yalnızca A M D'nin Threadripper serisi ve Intel'in i dokuz Extreme serisi gibi üst düzey işlemcilerdir. Quad Channel RAM, yüksek bellek band genişliğine ihtiyaç duyan ileri seviye içerik üretme, video düzenleme ve veri işleme gibi görevler için daha yüksek performans sağlayabilir. V RAM nedir? Ne kadar V RAM'e ihtiyacım var? Bildiğin üzere işlemci verileri işlemek için RAM'i kullanır. Ekran kartı da benzer şekilde çalışır. Ekran kartının işlediği veriler görüntü oluşturulmadan önce V RAM modülünde saklanır. Daha fazla V RAM'e sahip olmak, bilgisayarının gerçek zamanlı olarak daha büyük miktarda grafik verisini işlemesini sağlar ve bu da ağır oyunlarda daha yüksek F P S ve daha kısa render süreleri sağlar. Ancak işlemcinin aksine ekran kartının bellek modülünü basit bir şekilde değiştiremez ya da yükseltemezsin. Ekran kartlarının mimarisi RAM modülünün olabildiğince yakın, hızlı ve optimize edilmiş olmasını gerektirir. Modern ekran kartları ağırlıklı olarak G D D R altı standardını kullanır ve bu sayede büyük miktarda veriyi paralel olarak depolayabilir ve işleyebilir. Ek olarak ekran kartları görevler sırasında ihtiyaç duyulan miktara uygun bellek band genişliğine sahiptir. Mevcut V RAM genellikle bu kapasiteyi en üst düzeye çıkarır ve mümkün olan en yüksek V RAM kapasitesini sunar.
Ancak ekran kartı seçerken dikkatli olman gerekebilir. Çünkü bazı üreticiler belirli kullanıcı ihtiyaçlarını karşılamak için beklenenden daha az V RAM'e sahip modeller üretebilir. Bu da diğer kullanıcıların ihtiyaçlarını ihmal edebilir. Bu nedenle bazen aynı ekran kartının yüksek V RAM kapasiteli ve daha düşük kapasiteli iki farklı versiyonu üretilir. Örneğin R T X dört bin altmış Ti'yi inceleyelim. Güç verimliliği yüksek, orta segment bir ekran kartı olmasına rağmen dar bellek veri yolu ve sınırlı V RAM kapasitesi kartın performansını kötü etkiliyor. Daha önceki model olan R T X üç bin altmış Ti daha geniş bir bellek veri yoluna ve daha fazla V RAM'e sahip. Bu nedenle sekiz gigabayt V RAM'e sahip R T X dört bin altmış Ti gibi kartlar yüksek ekran kartı performansı arayanlar için V RAM yetersizliği nedeniyle pek doğru bir seçim olmayabilir. Ekran kartı watt değeri. Ekran kartına daha fazla güç sağlamak, CUDA çekirdeklerin daha yüksek saat hızlarına ulaşmasını sağlar ve bu da işlem gücünü arttırır. Watt değerinin daha yüksek olması daha fazla işlem gücüne sahip olacağın anlamına gelir. Bu kuralın tek istisnası dizüstü bilgisayarlarda bulunan mobil R T X dört bin elli, dört bin altmış ve dört bin yetmiş kartlardır. Bu ekran kartları voltaj sınırlaması nedeniyle yüz beş wattın üzerinde pek performans artışı sağlamaz. Bu nedenle bu kartlar yüksek ekran kartı watt değerine sahip laptoplarda anlamsız hale gelir. Ancak bu sınırlama Asus Zephyrus ve Lenovo Yoga serisi gibi ince ve hafif tasarımlarda etkili bir şekilde kullanılmalarını sağlar. Mobil R T X dört bin seksen ve dört bin doksan için bu kartlar maksimum watt değerlerine ulaşabildiğinden yeterli soğutma ve güç iletimi için daha kalın bir şasi veya daha geniş bir kasaya ihtiyaç oluyor. Darboğaz nedir? Darboğaz, masaüstü veya dizüstü bilgisayarındaki bileşenlerden birinin düşük performansı nedeniyle diğer parçaların performansının düştüğü durumlarda meydana gelir. Örneğin bin dört yüz kırk p çözünürlükte maksimum ayarlarda bir oyun oynarken ekran kartının bu yükü kaldırabilecek kapasitede olduğunu biliyorsundur. Fakat yine de düşük performansla karşılaşabilirsin. Bu durum işlemci veya RAM'in düşük performansından kaynaklanabilir. Benzer şekilde çok büyük bir dosyayı renderlarken bilgisayarının bu görevi tamamlaması uzun sürüyorsa bu durum ekran kartı, işlemci veya RAM'in düşük performansından kaynaklanıyor olabilir. Darboğazın nedenini belirlemek için bu bileşenlerin performans seviyelerine bakmalısın. Eğer bu bileşenlerden biri maksimum kapasitesinde çalışırken diğerleri yeterince kullanılmıyorsa sınırına ulaşan bileşen darboğaza sebep oluyor olabilir. Darboğazları önlemek için bileşenleri satın alırken sisteminin saat hızlarını veya genel performansını göz önünde bulundurmalısın. Dizüstü bilgisayarlarda bu duruma daha az dikkat edebilirsin çünkü üreticiler genellikle dengeli bir performans için kullanılacak bileşenleri buna uygun seçiyor. Ancak bazen daha yavaş RAM veya S S D kullanarak bu dengeyi bozabiliyorlar. Sisteminde yavaş bir S S D veya tek kanallı RAM varsa bu bileşenleri yükseltmek darboğaz miktarını azaltabilir. Bu bileşenlerin performansını arttırarak sisteminden alacağın genel verimliliği arttırabilirsin. Undervolt nedir? İşlemci ve ekran kartı belirli güç sınırlarında çalışır ve anakart bu bileşenlere belirli bir voltaj sağlar. Ancak bazı durumlarda bu voltaj fazla gelebilir. Fazla elektrik akımı daha fazla işlem gücü anlamına gelmediği için bu sorunu çözmek amacıyla M S I Afterburner ve Intel X T U gibi programları kullanarak sistemine sağlanan voltajı düşürebilirsin. Böylece bileşenler tam hızda çalışmaya devam ederken voltaj düşeceği için verimlilik artar.
Undervolt işlemi işlemci ve ekran kartı modeline özeldir. Bu yüzden aynı modeli undervolt eden kişilerin kullandıkları değerleri ve aldıkları sonuçları görmek için forumlara veya diğer sitelere bir göz atmanı öneririm. Bu şekilde kullandığın parçalar için başarılı undervolt değerlerini öğrenmiş olursun. Undervolt ayarlarını güvenli sınırlar içinde tutmak da önemli. Undervolt işlemi tehlikeli olmasa da güvenli sınırların dışına çıkarsan mavi ekran veya sistem kararsızlığı gibi sorunlarla karşılaşabilirsin. Bu yüzden sistemin kararlılığını sağlamak için undervolt ayarlarını dikkatlice izleyip ayarlaman gerekir. Overclock ve Underclock nedir? Overclock, işlemci veya ekran kartını sınırlarına kadar zorlamaktır. Desteklenen bir anakart, işlemci ve ekran kartıyla bunu yapabilirsin. Ancak bu işlem daha fazla enerji gerektirir ve fazla ısınmaya yol açabilir. Sistemi soğutmak için ekstra soğutma donanımlarına ihtiyacın olabilir. Overclock özellikle büyük render projeleri gibi yüksek performans gerektiren işlerde işe yarayabilir. Underclock ise overclock işleminin tam tersidir. İşlemcinin veya ekran kartının saat hızını düşürmeni sağlar. Performansın çok önemli olmadığı durumlarda örneğin pil tasarrufu yapmak ya da eski bir donanım kullanmak için kullanışlı olabilir. Bu arada isim benzerliği nedeniyle undervolt ve underclock'u karıştırabilirsin. Undervolt performans düşüşüne yol açmazken underclock yaparsan performans kaybı yaşayabilirsin. Evet, yavaştan videoyu bitirelim. Videoyu beğendiysen like, beğenmediysen dislike atabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.